Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün taşlarda gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar taşım olursa ben de niye Brawl Pass almayayım ki? Ee, oyuna siz böyle daha çok bana destek verirseniz oyuna Brawl Pass almayı alıp hep yatıracağım. Ve bam. Gördüğünüz gibi Brawl Pass açıldı. Evet, en baştan başlayacağız şimdi. Ulan heyecanlıyım ama ha. Bakın siz daha çok destek verirseniz ben de böyle videoları daha çok çekeceğim. Kapı kapandı, <laughs> korktum. Tamam. Şimdi mega kutuyla başlayalım mı yoksa önce buz mu? Ben önce buz diyorum ama bazo. <laughs> E, öncelikle onu alacağım çünkü kutulardan çıksın istemiyorum. Ve oranı da düşürmediği için bir dakika bir bakalım o zaman. Burada Search'ü Carl'a bir bakayım. Carl'a girelim. Oğlum çok iyi ha. Ha güzel. Şimdi orana bir bakacağım öncelikle. Aa, dokuz yüz elli beş iki yüz iki bin altı yüz on iki. Şimdi ben önce buzu alacağım. Yani üf. Hep de buz diyorum. <laughs> Tamam işte baz işte. Ya neyse ne işte, al bunu aldım. Yay. Güzel oldu. Kromatikler yedi mi oldu? Oha. Ne ara yedi oldu lan? Doğru aslında yedinci sezon. Ve evet şimdi orana bakalım. Düşmüş mü? Siz de e, öncelikle onları alırsınız yoksa zaten. Evet düşmemiş. Aynı. Aynı değil mi? Tamam. Aynı. Buzun da görev... Ya öf. Tamam başlayalım. Evet hazır mıyız? Bum. Bir şey gelmedi. Baza güç puanı geldi. Altın. Büyük kutu. Yine baza güç puanı gelecek. Rozet paketini açalım. Hmm, o Frank'e. <laughs> elli güç puanı, bunu baza verelim. Artık baz demeye alışıyorum. <laughs> Sarmal yılan çıksa aslında güzel olabilir. Çünkü sarmal yılanı seviyorum. Oo üç yazdı. Ne geliyor? Yara bandı. Evet. Öbürü de bastım. Ya öf. Grip aşısı. Öf ya, ben de heveslendim ama. Heveslendim o kadar ama ya.
Rozetleri de alalım. Lan çok mutluyum ama. Gerçekten çok mutluyum. Ve evet, öbür mega kutu gibi tüh çıkmadı. Ya ne kadar kaldı? Biraz az kalmış. Olsun. Ulan ne ara dokuz yüz otuz dokuz alışık değilim ben bunlara. <laughs> Kalpli emojiyi de aldık. Evet, bir şey geliyor. Bastık. sekiz bitme. Evet. Bir sürü mermi atan geldi. Buradan bir şey çıkmadı. Bunu açalım. Bundan da çıkmadı. Şimdi şu mega kutuyu açalım. Bundan da bir şey gelmedi. Şunu alalım. Bunu da baza verelim. Baz maxlanmak üzere. Böyle dedim, maxlanmış zaten. Şimdi bazım max mı lan benim? Ne çabuk maxlandı. Ne oluyor oğlum lan? <laughs> sekiz seviye oldu lan. Bir rütbede sekiz seviye. Hatta ben bunu dokuz yapabilirim şu anda. Birazcık daha şey yapayım. Bunları da açalım. Ve son mega kutumuz. Bundan da bir şey çıkmayacak galiba. Evet. Güzel oldu. Madem bu kadar çok şeyimiz var. Dur. Bazı maxlayalım. Ulan daha yeni aldım. Max oynayacağım. Ama tabi yıldız gücü ve şeyi çıkmamış olacak. dokuz seviyede bir rütbe oynuyorum. <laughs> Evet, o, o zaman şimdi biz bir bazla oynayalım. Ve görelim. Griff'e de <laughs> dört maç oynadım. Sonra kaybettim. Ama yanıma gelen adamlar kötü oluyor ki. O yüzden yani sebep o. <laughs> Savaş topu sevdiğim için savaş topu yok. Hesaplaşma oynayalım. Hesaplaşmada tek başımıza daha iyi yaparız diye düşünüyorum. Ve başladık. Sesini açalım oyunun. <laughs> Bakalım oynayabilecek miyiz güzel. Can da bayağı bir yüksek oldu aslında böylece. Ne lan? Şöyle kaçabiliyor muyuz? Boşa attım. Boşa attım. Pinler de gelmiş oldu bedava hemen anında. Ha yani kendi kendine kaydediyor. Ha, kaçtı.
Çok iyi bir seviyede Buzz'la oynuyorum. Çok iyi. Ben bu beni keser ama noob olabilir. Evet, noobmuş belli. Süzme atalım, havalı olsun. <laughs> Bir de şu doğuştan kötü Buzz'ı da alırım. Oyunda olduğum için de kayda bakamıyorum ya. O sıkıntı oyunda olunca da. <clears throat> Evet, senin de lan lan mayın kurmuş. Ama benim ultim var. Ve seni böyle keserim. Güzel oldu. Lan güzel ha Buzz'la oynamak. Alışıyorum Buzz'la. <laughs> Demeye alışıyorum artık Buzz. Buzz.
Another day, another life saved.
Geriye bu kadar karakterimiz kaldı. Ama karakter çıksaydı güzel olurdu ya. Mutlu olurdum ama karakter çıksaydı. O zaman biz Buzz'la oynadık. Bir de yeni kıyafet olan Carl'la oynayalım. Carl'ın kıyafeti. Bir de aksesuarı gelmiş şeyin. Ha bir de şeyler iki tane daha gelmiş. Kimin gelmişti? Ee, Shelly'nin gelmişti. Bir de kimin geldi? Ha bir de sekiz bitin şeyi geldi. Evet. Dur Shelly'e de basayım. <laughs> Bence yara bandı daha güzel zaten. Yara bandı çıkması iyi oldu. Şöyle o, o seçili kalsın. Ee, şimdi Carl'ı alacağız. Bir de Carl'la oynayalım. Bakın daha çok abone ve like gelirse ben daha çok daha çok böyle videolar atarım. Bakın Brawl Pass aldım. Daha çok videolar atarım. Bakalım. Ha, bu arada pin de geldi bunun değil mi? Hiç cannot be. Lan, birazcık internet kasıyor, o sıkıntı. Lan on altı. Yok, ölecektim zaten. Bir de on altı canla Piper'ın dibine giriyorum aslında ama. <laughs> Yok, oynayamadım. <laughs> Zaten Carl'la çok oynamıyorum aslında. yirmi rütbe yapıp bırakmıştım eskiden. Bir de e, burada internet çekmiyor. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. Şimdi. Lan oto bastım. Oto basıyorum iki saattir ya.
Yok lan, oynayamıyorum ben Carl'la. Vallahi Carl'la oynayamıyorum. Edgar da uçtu. Yani normal olacak. Pinlere basayım. Gözükmüyor nasıl olsa. Carl'la oynamayacağım, vazgeçtim. Carl'la oynanmaz. Çok çok kötü oynuyorum zaten. De bende ekran dondu. Burada internet çekmediği için dediğim için zaten arkadaşlar sesim gidiyor mu şu an onu bile bilmiyorum aslında ama İnşallah gidiyordur. Tamam. Carl. Şimdi bunu, bunu seçeceğime tabii ki de bunu seçeceğim. Ben zaten Carl'la çok oynamıyorum. Demiştim zaten. <laughs> Evet, bir kere daha Buzz'la oynayıp o zaman videoyu bitirelim. Bir tur daha Buzz'la oynayalım. Doğuştan kötü Buzz'ın belki videosunu çekebilirim. O belli olmaz ama. Dınk dınk dınk. Bu arada arkadan sesler geliyorsa e, cam açıktı o yüzden. <laughs> Bu arada bundan sonra kalpli emoji gelirse kalpli emojiyi alacağım. Ha, zaten vardı ki kalpli emoji, almadık mı? Bilmiyorum, bakarım ona da. Sen ne yapıyorsun burada? Ben senin burada olduğunu biliyorum. Valla burada oynamak çok sıkıntılı. İnternet kasıyor zaten. Bunu ölürsem zaten yuh. Yok değil mi? Tamam, şey yıldız gücüne baktım. Şu emojisini hiç sevmiyorum ama ya. Çok havalı gibi duruyor çok. Yani çok havalıymış gibi. Kendini havalı sanıyor gibi duruyor. Filmi atalım. Nerede? Orada. Buradayım ben. Ama yine öleceğim değil mi bana? Öl. Ve seni de öldürüyoruz. Ulti boşta kaldı. <laughs> Baz görevini de bitiririm.
Another day, another life saved. No one drowns when I'm around.
Ha, kalpli böyleymiş. De böyle var. Bunun daha güzel bu. Böyle çok havalı duruyor. Bu daha iyi gibi.
Yandan bakması aslında çok iyi bilmiyorum ama kalpli olan kalsın. Evet, videoyu da bitirelim burada arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şunları da açsam mı acaba? Yok, bunları açmayacağım, biriktireyim. Görüşürüz arkadaşlar.